Dünyada gerçi olmadı bir şeyde kârımız. Ukbada belki olsa gerek itibarımız. Ayar gül kopardı dikenden demet demet. Har oldu bağrımızda çiçek yüzlü yarımız. Yükseldi arşa neşvesi dünun esafilin. Toprakta gizli kaldı bizim ahü zarımız. Baş eğmedik edaniye ikbalü cah için. Maziye, ırka, sancağıdır iftiharımız. Şad olmamak olur mu? Şad olmamak olur mu kızıl elma semtine? Bir gün dönerse rayeti âli tebarımız. Hiçbir emel gönülde karar etmiyor bugün. Ermektedir şitaya hazin sonbaharımız. Hakanların dikilmeli Altaylarda tuğları. Varsın, varsın cihanda olmaya görsün mezarımız.